Masamız var. Klasik rulet masasındayız. Şansımızı deneyeceğiz. Umarım güzel kazançlı bir video olur. Güvendiğim, önerdiğim siteler her zamanki gibi videonun yorum kısmına sabitli. Lisanslı, güvenilir, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız sitelerdir. Merdiven altı sitelerden uzak duralım arkadaşlar. Çokça mesaj alıyorum bu konu hakkında. Paranıza ve emeğinize yazık. Dikkatli oynayalım. Kasa alımları açık. VIP kasamız, ortak kasamız var. Minimum 500 lira, 1000 lira kasası olanlar WhatsApp linki üzerinden iletişime geçebilirler. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe karşılık da videoya bir like atarsanız çok makbule geçer. Şöyle bu elden sonra bahisimi almaya başlayacağım. 9 0 24 60 36 11 19 7 2 34 11 18 0 22. Yani masa şu an için biraz limoni diyebilirim. Yani pek iç açısı değil son gelen sayılar. 24 arkası 4 mantıklı. 24 arkası 4. Baba şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Güzel bir soru. Şimdi 4'ü aldık mı? Aldık. 0'ı aldık mı? Aldık. 14 24.
What's the social
1000 liralık bir bahis var. Toplamda 20 sayıda varız. Haydi bakalım, şöyle bir kasayı 30.000 bandına falan çıkartırsak güzel olur. Güzel bir oyun olur. Haydi bebeğim. İşte bir gidip bir 34 tarafını almadık.
Getting
Gitti 34 attı.
December
Yetişemedim daha doğrusu. Yani şuradan da bir 34'e tıklasaydık güzel olurmuş.
I love I promise you I will keep
Şimdi
with me till the end.
9 komşu 0. 2 kat. 2 kat almadı. 2700 liralık bir bahis var. 2700 liralık bir bahis var. 3 güzel olur. 3 35 26 olur. 3600 lira buradan aldık da 3'ün de 35'in de bir yana.
These numbers
Kasa başlangıç noktasında arkadaşlar tekrardan. Şimdi 13 Orb 31 26
Lost the casino.
2700 liralık bir bahis aldık. 26 güzel olur. 0, 1, 3. Haydi bebeğim 31, 34, 0 olur. 5400 lira da burada var.
Winning number
Tertemiz ilerliyoruz. Şu an için 2600 lira bir karımız var.
Congratulations,
0, 10, 0, 10, 20, 30, 0, 10, 20, 30. Ekstradan da 9 komşuyu aldım.
Winning time's over.
5700 liralık bir bahis var. Haydi bakalım yanıltma bizi. 24'te varız. 150 lira varız ama.
High even number.
Sağlık olsun, amorti ettik bahsi. Bir tekrarımız daha var.
Congratulations.
34, 14. Şuradan 4. Hadi bakalım, bir korktuğum bir sayı var, 23. Yani 8, 23. Bakalım 6800 liralık bir bahis aldık. 22 var. 22'de varız.
The winning number this round is
Güzel. 9000 de buradan aldık. Kasamız 21.500 lira oldu.
well done.
Hemen şuradan 22, 11 tier,
Why you're sharing such
33 ve 22.
with strangers?
1350 liralık bir bahis aldık. Ana çevremi de fazlasıyla tamamladık. Şu an kardan ilerliyoruz. Bu bahsi iki katı yapacaktım. Bakalım yaptığımıza ve yapmadığımıza pişman olacak mıyız? 35'te yok zannedersem.
Winning number in the game
Evet. İyi ki de yapmamışız. 22 arkası 35.
numbers high and low
Şuradan 10 ile 31'i de alıyoruz. İki kat yaptık.
Button time's over.
3850 liralık bir bahis aldım. 16 güzel olur. 16, 33, 24, 31'de var. 150 lira, 5400 de buradan aldık. Kasamız 21.700 bandına ulaştı.
From
31 bizim sevdiğimiz bir sayı. 13 31 oynamayacağım.
Persons
13 31 26. Şuradan da 18 tarafı şöyle katladık.
Yes, honestly,
4200 liralık bir bahis aldım.
that's
34'te varız. 200 lira da buradan aldık.
30
7200 lira da buradan aldık. Kasam 24.703 bandına ulaştı.
Doing chicken is not the best game to choose for you.
Şöyle bir 350 lira vurdum. Bu da gelirse kasam 25.000 lira olur.
Giving.
Kasamı 1,5 katına çıkarmış olurum. Fazla zorlamanın bir anlamı yok. Ana bahsi de tamamladık. 7 dakika içerisinde kimse kimseye 8.000 lira vermez. Yeri gelir bankaya gidersin, sana kredi vermez. Umarım son elimiz olur. 3 ve katları atmazsa tamamdır. Haydi bebeğim. Evet, 25'ten de aldık. 9 liramızı da buradan aldık. Kasamız net 25.000 lira oldu. 17.000 lira başlangıç kasasıydı. 8.000 lira karımız var. Benim için yeterli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Her biri lisanslı yüklü çekim yaptığım sitedir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Merdiven altı sitelerden uzak duralım arkadaşlar. Paranıza ve emeğinize yazık. Dikkatli olalım. Kasa alımları açık. VIP kasamız, ortak kasamız var. Minimum 500 lira, 1000 lira kasası olanlar WhatsApp linki üzerinden iletişime geçebilirler. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından devamını oku diyerek bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayalım. Emeğe karşılık da videoya bir like atarsanız çok sevindirirsiniz beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın arkadaşlar.